Bildiğin gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın on bir Mayıs iki bin yirmi sayılı yazısı ile Sermaye Hareketleri Genelgesi'nde bazı değişiklikler gerçekleştirildi. Bu değişiklikler şirket kuruluşları ile sermaye artırımları kapsamında sermaye payının ödenmesi, paya dönüştürülebilir borçlar ve döviz geliri şartına bağlı olmaksızın yurt dışından veya yurt içinden temin edilen döviz kredileri. Dilersen ilk değişiklik olan sermaye payının ödenmesiyle başlayalım.
Tabii ki. E, yurt dışından gelen yabancı sermaye hükümleri çerçevesinde e, anonim şirket kuruluşlarına ilişkin olarak e, genelgede yapılan değişiklik öncesinde yalnızca nakden taahhüt edilen payların itibari değerlerinin en az yüzde yirmi beşinin tescilden önce Türkiye'deki bir bankada kurulmakta olan şirket adına açılacak bir hesapta ve sadece şirketin kullanabileceği şekilde yatırılması zorunlu hale getirilmişti. Ancak genelgede yapılan değişiklikle birlikte yatırılan tutarların nakden taahhüt edilen payların itibari değerlerinin yüzde yirmi beşini aşması durumunda da sadece şirketin kullanabileceği şekilde yatırılmasının zorunlu tutulduğunu görüyoruz.
Yani diyorsun ki nakden taahhüt edilen tutarın yüzde yirmi beşinden fazlası yatırılsa dahi aşan tutarın eskiden olduğu gibi serbestçe tasarruf edilmemesi amaçlanıyor.
Evet, ben de bu hükmün bu hususu engelleme yönelik olarak getirildiğini düşünüyorum. E, ikinci husus ise sermaye artırımları. Sermaye artırımlarına ilişkin olarak ise yurt dışından bankalar aracılığıyla sermaye artırım beyanıyla döviz getirilmesi durumunda halka açık olmayan şirketler ile halka açık şirketlerin sermaye artırımlarına ilişkin e, izlenen, izlenmesi gereken prosedürlerin ayrıştırıldığını görüyoruz. Gerek şirketin kendi içerisinde gerekse S P K ve diğer kurum ve kuruluşlar nezdinde yerine getirilmesi gereken prosedürler farklılaştırılmış oldu. Öte yandan halka açık şirketlere ilişkin yeni düzenlemeler kapsamında halka açık olup hem esas sermaye sistemine hem de kayıtlı sermaye sistemine tabi şirketlerin halka arz edilmek suretiyle yahut halka arz edilmeksizin e, sermaye artırımı yapmalarına ilişkin usul ve esaslar da ayrıntılı olarak açıklanmış oldu. Değişiklik öncesinde e, yurt dışından bankalar aracılığıyla sermaye artırım beyanıyla getirilen dövizlerin belirtilen süreler içerisinde sermayeye eklenmemesi durumunda ilgili tutarların doğrudan kredi işlemine tabi olacağı belirtiliyorken, genelgede yapılan değişiklikle birlikte sermaye eklenmemesi ve sermaye artırımının ya da halka açık şirketler için S P K incelemesinin devam ettiğinin belgelenmemesi durumunda bu tutarların öncelikle sahiplerine iade edileceği, ancak şirketin beyanı üzerine ilgili tutarların da kredi işlemine tabi tutulabileceği belirtildi. Bu husus aynı zamanda halka açık şirketlerin e, sermaye artırımlarına ilişkin izahname, ihraç belgesi ve duyuru metinlerinin de S P K tarafından onaylanmaması gibi durumlarda da uygulanacağı ayrıca düzenlenmiş oldu.
E, ikinci önemli husus ise paya dönüştürülebilir borç sözleşmeleri.
Evet, genelgeye yapılan ekleme ile e, Türkiye'deki yerleşik kişiler ile yurt dışında kurulu girişim sermayesi fonları arasında e, döviz cinsinden artık e, paya dönüştürülebilir borç sözleşmeleri akdedilebiliyor. E, bu sözleşmelerde e, bazı hükümlerin yer alması kaydıyla e, sözleşmenin tarafı olan Türkiye'deki yerleşik kişinin hesabına transfer edilecek dövizle ilgili olarak e, döviz kredisi kullanımlarında döviz geliri olma şartının sağlanma zorunluluğunun aranmayacağı da açıkça düzenlenmiş oldu. E, ayrıca akdedilen sözleşmeler kapsamında Türkiye'deki yerleşik kişiye transfer edilen bedelin sermayeye ilave edilmeksizin kullanılması halinde de e, ilgili kişi tarafından bir daha bu şekilde fon kullanılmayacağı da açıkça belirtilmiş oldu.
Dilersen son husus olarak döviz geliri şartı olmayan kredilere bakalım.
Tabii ki e, yurt içi ve yurt dışından yatırım teşvik belgesi kapsamında döviz kredisi kullanımlarında eğer daha önceden faiz destekli Türk lirası kredi kullanılmış olması durumunda e, ilgili maddede belirtilmiş olan azami tutarlardan e, daha önce kullanılan faiz destekli Türk lirası kredi tutarları ile firmanın yazılı beyanının alınması suretiyle eğer varsa diğer faiz destekli olmayan Türk lirası kredi tutarlarının düşümü yapıldıktan sonra kalan tutar üzerinden döviz kredisi kullandırımı yapılabileceği düzenlenmiş oldu. Diğer bir husus ise muhtemel döviz gelirlerine dayalı olarak kullanılan döviz kredileri. Bu kredilere ilişkin olarak vade daha önce yirmi dört ay olarak belirlenmişken genelgede yapılan değişiklikle ilgili ile, e, vade sınırlaması kaldırılmıştır.